Dostlarım hepinize selamünaleyküm. Video başlığında ve video fotoğrafında gördüğünüz üzere tüm kontrol ve hassasiyet ayarlarımı, tüm ayarlarımı göstereceğim. Buradan başlayalım şöyle. Bunları siz durdura durdura veyahut da tek tek halledersiniz. Yani geçirirsiniz. Şöyle grafiklere geçelim. Grafiklerim bu şekilde. Şöyle kontrolün kodunu vereyim ben size. Bunu SS'ini aldığınızı düşünüyorum. Hassasiyete geçiyorum. Hassasiyetin de şöyle kodunu vereyim ben size. Bunu da SS alırsınız. Toplama. Bunlar önemli değil. Nişangahı göstereyim. Mavi de kullanıyorum. Bunlar bu şekilde. Bunlara pek gerek yok. Şöyle size efektleri göstereyim ben. Yeşil de kullanıyorum. Bu şekilde. Dostlarım videomu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi de küçük bir VS'miz var. O VS'de ayarları görün. Çok uzun değil. İzlerseniz sevinirim. Let's go. Dostlarım ben VS'de konuşmak istemiyorum. O yüzden VS'yi size bırakıyorum. Şimdiden söyleyeyim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.
First point for the red team. Cover me! Reloading! Fire! Cover me!
Restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely.